Çarpık ilişki veya evlilik nedir? Bununla ilgili ne yapmalı? Yapay zekanın gözünden bunlara cevaplar aramaya çalışacağız. Beraber bu sorulara bakacağız. Bakalım neymiş? Sağlıksız ve çarpık ilişki veya evlilik, evliliği ne tanımlar? İlişkide tarafların temel değerlerinin ihlal edilmesi, saygı, hoşgörü, bireyselliğe saygı duymama, sürekli onay talebi ve benzeri ilişkiyi nasıl etkiler diye sorduğumuzda yapay zeka neler söylemiş? Sağlıksız veya çarpık bir ilişki veya evlilik genellikle taraflardan birinin veya her ikisinin temel insani ihtiyaçlarının, sınırlarının veya değerlerinin sürekli olarak, yani ardışık bir şekilde, sistematik bir şekilde ihlal edilmesiyle tanımlanır. Bu durum yalnızca fiziksel değil, duygusal, zihinsel ve bazen ekonomik şiddet biçiminde de ortaya çıkabilir. Birincisi, sağlıksız çarpık ilişkiyi tanımlayan temel özellikler saygı eksikliği, karşı tarafın düşüncelerine, duygularına, zamanına, özel alanlarına değer verilmemesi. Güç ve kontrol dengesizliği, bir tarafın sürekli baskın olması, kararların tek taraflı olarak alınması, iletişim bozukluğu, sağlıklı iletişim yerine suçlama, küçümseme, manipülasyon veya sessizlikle cezalandırma, aşırı kıskançlık ve kontrol, giyime, arkadaş çevresine, sosyal medya kullanımına veya günlük alışkanlıklarına müdahale, sürekli onay talebi, bağımlı ilişki, bireyin kendi değerlerini yalnızca partnerinin onayına e, bağlaması, temel değerlerin ihlali, mesela hoşgörü, dürüstlük, sadakat, özgürlük gibi değerlerin tekrar tekrar görmezden gelinmesi. İkinci temel değerlerin ihlal edilmesinin ilişkide etkileri, temel değerler saygı, hoşgörü, bireysellik, dürüstlük gibi ilişkilerde bir omurga, yani iskelet görevi görür. Bunlar sürekli ihlal edildiğinde güvensizlik oluşur. Partnerler birbirine güvenmez. Bu da duygusal yakınlığı zedeler. Benlik saygısı azalır. Özellikle sürekli eleştirilen, küçümsenen veya kontrol edilen kişi kendi değerini sorgulamaya başlar. Bağımlılık ve manipülasyon döngüsü gelişir. Kişi yanlış olduğunu bilse de onay alma veya kavgadan kaçma uğruna kendi sınırlarından taviz verir. Psikolojik yıpranma uzun vadede anksiyete, depresyon, yalnızlık hissi, motivasyon kaybı gibi sonuçlar görülebilir. İlişkinin çarpık hale gelmesi, sağlıklı sınırlar kaybolur, taraflar rollerini eşit birey olarak değil, kontrol eden ve itaat eden şeklinde yaşar. Örnek bir ilişkide A kişisi B kişisinin arkadaşlarıyla görüşmesine karışıyor, sosyal medyada yaptığı paylaştıklarını kontrol ediyor ve sürekli Beni sevdiğini kanıtla gibi onay talep ediyor. Bu durum kısa vadede ilgi gibi algılansa da uzun vadede B kişisinin özgürlüğünü, güven duygusunu ve bireyselliğini yok eder. Sonuç olarak ilişki karşılıklı destekten ziyade güç mücadelesine dönüşüyor. Peki sağlıklı ilişki ile sağlıksız ilişkiyi tablo şeklinde karşılaştırabilir misin diye sorduğumda bakalım neler demiş. Sağlıklı ilişki ile sağlıksız çarpık ilişki arasındaki farklı farklı e, farkları net bir şekilde görebileceğin bir tablo hazırladım. Kriterler yer alıyor. Sağlıklı ilişki ve sağlıksız çarpık ilişkinin maddeleri yer alıyor. Mesela sağlık, <clears throat> düzeltiyorum, saygı, sağlıklı ilişkide karşılıklı sınırlar, düşünceler ve duygular değer verilir. Sağlıksız çarpık ilişkide sınırlar yok sayılır, fikirler küçümsenir veya görmezden gelinir. Kriter iletişim, sağlıklı ilişkide açık, dürüst ve yapıcıdır. Sorunlar konuşularak çözülür. Sağlıksız ve çarpık ilişkide pasif agresif, manipülatif ve saldırgandır. Sorunlar konuşulamaz, bastırılır. Güç ve kontrol, sağlıklı ilişkide kararlar ortak alınır, eşitlik vardır. Sağlıksız ilişkide bir taraf baskındır, diğer taraf üzerinde kontrol kurar. Özgürlük ve bireysellik, sağlıklı ilişkide bireylerin kendi alanları, hobileri ve arkadaş çevresi korunur. Sağlıksız ilişkide kısıtlama, kıskançlık, sosyal izolasyon vardır. Onay ve değer, birey kendi değerlerini bilir, karşılıklı takdir vardır. Sağlıksız ilişkide sürekli onay talebi, değersiz hissetme veya eleştiri vardır. Duygusal güvenlik, sağlıklı ilişkide partnerler kendilerini güvende ve kabul görmüş hisseder. Sağlıksız ilişkide sürekli onay talebi, eee, değersiz hissetme veya eleştiri vardır. Duygusal güvenlik, partnerler kendilerini güvende ve kabul görmüş hisseder sağlıklı bir ilişkide. Sağlıksız ilişkide sürekli kaygı, güvensizlik ve reddedilme korkusu vardır. Çatışma e, yönetimi, farklılıklar olgularla ele alınır. Nesnel bir şekilde çözüm odaklıdır. Sağlıklı bir ilişkide, sağlıksız ya da çarpık ilişkide tartışmalar güç savaşına dönüşür. Suçlama ve hakaret içerir. Destek, zor zamanlarda karşılıklı destek ve empati vardır. Zor zamanlarda. Fakat sağlıksız çarpık ilişkide ilgisizlik, küçümseme ve zor zamanlarda yalnız bırakma görülür ya da anlamama. Değer, e, temel değerler hoşgörü, dürüstlük, sadakat, sadakat, sevgi korunur. Bu değerler sık sık ihlal edilir. Kısaca sağlıklı ilişki, eşitlik, saygı, güven, özgürlük, sağlıksız ilişki, kontrol, baskı, güvensizlik, sınır ihlali vardır. Peki son olarak sağlıklı bir ilişki atmosferi geliştirebilmek için neler yapılabilir diye sorduğumuzda bakalım yapay zeka ne demiş?
Ee, sağlıklı bir ilişki atmosferi geliştirebilmek için hem duygusal hem de iletişimsel hem de davranışsal düzeyde bazı alışkanlıklar oluşturmak gerekir. Aşağıda sana bilimsel araştırmalarla desteklenen bir liste hazırladım. Karşılıklı saygı ve sınırların korunması, kendi alanına ve partnerinin alanına saygı göster. Kişisel zaman, hobiler, arkadaş çevresi korunmalı. Bunlar ihlal edilirse problem başlıyor. Sınırları netleştir. Hangi davranışların kabul edilebilir, hangilerinin kabul edilemez olduğunu konuşun. Örnek, telefonuma izin, izinsiz bakılmasını istemiyorum gibi açık ve net ifadeler belirtilir. Tabii eminim toplumumuzda böyle şeyler söyleniyor fakat temel değerler sürekli aşındırıldığı, erozyona uğradığı da bir gerçek çevremizden gördüğüm. Açık ve dürüst iletişim, duygularını net ifade et, pasif agresif veya üstü kapalı mesajlar yerine doğrudan konuş, empatik dinleme yap, karşı taraf konuşurken onu gerçekten anlamaya çalış, seni doğru anlamak istiyorum, yani bu durum seni kırdı mı? Açık bir şekilde karşı tarafa ne istediğinizi, ne istemediğinizi söylemeniz gerekiyor. Eğer söylediğiniz halde olmuyorsa burada bir tekrar düşünmek gerekiyor. Eşitlik ve karar alma, ortak kararlar kültürü oluştur. Küçük ya da büyük kararlar iki tarafın da fikri alınarak verilmeli. Güç dengesini koru. Bir tarafın sürekli kontrol etmesi veya karar vermesi eşitsizlik yaratır. Dengeleyici tutum, başarıları kutla, zor, zorluklarda yanında ol, partnerinin gelişmesine engel değil, destek ol. Ya bu çok önemli. Bizim toplumumuzda en fazla göremediğim şey bu. Yani partnerin seni daha iyi bir yukarıya, bir üste taşımasına yardımcı olmalı. Birbirinizin karşılıklı olarak böyle olmalı. Fakat bizde sürekli bir ket, ket vurma hali ortaya çıkıyor. Eleştiri yerine yapıcı geri bildirim ver. <clears throat> Bunu yanlış yaptığın yerine bunu böyle yaparsan daha iyi olabilir gibi ifadeler kullan. Güven inşası, tutarlı ol, sözlerinle eylemlerin uyumlu olsun. Burası da problemli. Her zaman senin yanındayım, sana destek olmaya çalışıyorum deniliyor. Fakat e, davranışa geçildiğinde ne yazık ki böyle olmadığını görüyoruz. Bu da çok e, tutarsız. Gizlilik ve mahremiyete saygı göster. Güven kontrolsüzce sorgulamakla değil, güvenmekle güçlenir. Ortak değer ve hedefler belirle. İlişkinin pusulası olsun. Aile kurmak, seyahat etmek, maddi hedefler, yaşam tarzı gibi konularda uyum sağlamak, temel değerler üzerine konuşun. Sadakat, dürüstlük, güvenilirlik, özgürlük gibi konularda net olun. Şimdi ilişkilerde birbirinizin tam olarak sınırları sürekli aşındırılıp ihlal ediliyorsa burada bu ilişkiyi gözden geçirmek lazım. Arkadaş da olabilir, Evlilik de olabilir. Çatışma yönetimi, soğukkanlı e, tartışma, ses yükseltmeden, hakaret etmeden konuşun. Sonunda e, sonuna değil, çözüme odaklanın. Kimin haklı olduğuna değil, neyin çözüm olduğuna bakın. Tabii burada bunu söylemesi kolay fakat bazen kaçırılan nokta şu oluyor. Sen bana sesini yükseltiyorsun denilebiliyor, yine gördüm. Ama şu kısım es geçiliyor. Soğukkanlı bir şekilde siz defalarca söylediğiniz halde karşı tarafa geçmiyorsa, e tabi herkes insan, bir yerden sonra e, duygularınız üzerinde hakimiyet kaybolabiliyor. Yani burada da ince bir çizgi var. Siz defalarca defalarca sakin, sabırlı bir şekilde söyleyip karşı tarafa geçmiyorsa tabii bu zaman da ses yükseltmeye gerek yok. E, soğukkanlı bir şekilde başka bir seferde, yani zaman aralığında e, araya belli bir mesafe girdikten sonra, zaman girdikten sonra tekrar denenebilir. Ama şu bir gerçek, ardışık bir şekilde, bir şekilde, sistematik bir şekilde bu devam ediyorsa karşılıklı yıpratmanıza gerek yok. Ee, kısa özet, sağlıklı ilişki atmosferi saygı, güven, açık iletişim, eşitlik, destek, ortak değerler, yapıcı çatışma yönetimi eşliğinde olur. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.